Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın GBT kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek şilingir açabilir. Biz şilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar.
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Hilmi en iyi 37 avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. 15 dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri. 1, 2, 3. Aha da öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Aliciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Hayırdır?
Aliciğim durumun bu sefer seninle alakası yok.
O zaman Metin yaptı değil mi? Yine kimin neyin borcunu ödemedi bu şerefsiz?
Ya yok bir dinle bak kime... Bak hele ya bak hele. Dur.
Abi vallahi halledecektim, aklımdaydı.
Gel lan. Dur.
Bak.
Vallahi yapmayacağım. Gel lan. Sezai yakalayın Sezai.
Abi, Sezai abi senin için ne kadar değerli olmadım biliyorum abi. Allah'ın sen bırak gideyim.
Tamam lan. Kaç hadi kaç. Kaç.
Ulan Sezai var ya sen de yumuşama var ha. Milletin sözleri seni kötü olmaktan alıkoyuyor, dikkat et.
Ne bileyim abi, eski günleri özlüyorum işte.
Ya vallahi ben de çok özledim. Biz fakirdik ama seviliyorduk. Ne oldu bize ya?
Lan oğlum adama milli piyango vuruyor da gözü başı ayrı oynuyor. Bize piyangonun ağa babası vurdu. Ondan böyleyik.
Neyse bu goy goy sayesinde Ali kardeşim Metin'i yakalamış oldu.
Nereye kaçacaksın acaba? Nereye? Ha? Utanmıyor musun lan sen dükkanı haciz getirmeye?
Haciz mi aciz mi? Ben dükkana aciz getirdim abi. Her şeyi yapmaktan aciz Emrah diyorsan o da yani şey yapma yani.
Bak ya hala kötü kelime esprisi yapıyor ya.
Ali dur. Gelişimin sizinle bir alakası yok.
Nasıl ya?
Şöyle ki haciz için geldiğim insanlar dükkanlarında yoğurdu biliyor musun? Ne öreyim dedim, kahvede iki çay içeyim dedim. İşte hepsi bu. Ondan geldi mi dedim.
Lan sen o zaman beni görünce niye kaçtın?
Abi sen bundan sonra borla çalışan motorumuzla uğraşacağız. Git şu jantları cırlop gibi yap dedim. Ben onu yapmayı unuttum ya. Asabi adamsın. Neye köpürecek belli değil.
Bunun kaynağı kimdi ya?
Peki memur bey siz kime hacize geldiğinizde dükkanda bulamadınız?
Biz mesela dükkanda olsak size kesin çay ısmarlardık. Ama değildik işte.
Aman yavrum ona dikkat edin, benim makam sandalyem. Hadi bakalım. Hadi.
Abi petrolü fark etmediler değil mi?
Nasıl fark etsinler oğlum, üstüne civa döktüm. Hayatta bulamazlar.
Hı, İlla bir gönderme yapacağız. Küçük Amerikacılık oynamazsam ölürüm diyorsun yani.
Sezai abi. Abi sen masraf olmasın diye alet takımının nalburdan alıp işin bitince beğenmedim deyip iade eden adamsın ya. Sen neye ödemedin de aciz geldi?
Ya abi bunlar bankadan ufak bir miktar kredi çektilerdi de onun ilk taksidini ödeyemediler işte.
Bu kredinin ilk taksiti ne kadar ki oğlum?
50 bin.
50.
50 bin.
50 bin mi? Abi 50 bin ancak bir arabanın servis bakımı olur. 50 bin diye kredi taksidi mi olur ya? Nereye harcadınız bu kadar parayı?
Siz Sivas'ta birlikteydiniz oğlum. Ben burada yapayalnız. Şu hayattaki en kötü şey derdini de mutluluğunu da anlatacak birinin olmaması. Ben kimsesizdim oğlum burada. Pavyonlarda teselli aradım. Pavyonlar benim gibi kimsesizlerin parayla yalancı dostluklar satın aldıkları dükkanlardı. Siz yoktunuz, ben de Ruslarla ittifak kurdum. <laughs>
Birisi pavyonlarda para ezdi diye bu kadar duygulanacağım hayatta aklıma gelmezdi Metin. Ya Sezai senin neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun? Neye? Sen kimlerle geziyorsun böyle? Ah be Sezai, ah be çocuk. Neyse, dertlenme. O borç senin değil. O borç benim, o borç bunun, o borç bizim, o borç bütün mahallenin borcu.
Ne kadar malın, mülkün varsa hepsini geri alacağız. Abi ara milleti toplayalım kahveye. Çabuk. Geliyoruz.
Alo.
Lan oğlum var ya gördüm ama bu kadar enayisini görmedim.
Vallahi ben de yemezler diyordum. Ne kaybederim ki bir duygusala bağlayayım dedim. İşe yaradı vallahi. <laughs> Vallahi 10 numara çocuklar ama. Çok saflar ya.
Abicim size bir kardeş tavsiyesi. Bu da size bir ders olsun. Parayı pulu da böyle çarçur etmeyin yani.
Kardeş tavsiyesiymiş. Hadi kalkın pavyona gidelim dedim mi? Ünlü görmüş Ankaralı gibi önden önden koşturuyordun ama. Şimdi mi kötü olduk?
Ne ben zorla mı ısmarlattırdım? Siz kendiniz ısmarladınız Allah Allah. Hem bana ne ki ya? Kendi düşen ağlamaz yani sonuçta.
Arkadaşlar zabıt tuttuğumuz mallar borcu karşılamıyor. Arta kalanı kefilden alacağım.
Ne? Birisi size kefil mi olmuş? <laughs> Yani hangi şuursuz size kefil olur ya?
Sen olmuşsun Oğuzhan. Bak dosyaya imzan var.
Anam! Niye ara beni pis haberlerinize alet ettiniz? Lan ben tuvalet kağıdı pahalı diye 500'lük A5 kağıdı alan insandım. Nasıl kefil olacak noktaya geldim ben? Neler içirdiniz de bana neler imzalattınız? <laughs>
Yolda ağlarsın, işim var daha. Yürü.
Üç silahşörler olalım diye yola çıkıp roket takımı olduk. Üçüncü sayfa haberi gibi dolaşıyoruz. Nefret ediyorum sizden. Buyurun memur bey.
Allah'tan içkiyi ağzı hariç her yeriyle içiyor da sarhoşken imzaladı sandım. Vallahi abi imzasını taklit ettiğimizi bilse dava mava uğraş dur hiç. <laughs> Kumpası ne kadar güzel ya.
Seyirciler hazır mıyız?